YaşlıMarangoz ve GençÇırak. Bir zamanlar yetenekli bir marangoz olan yaşlı bir usta vardı. Usta kasabanın en iyi mobilyalarını yapardı. Bir gün genç bir çırak ustasının yanına geldi ve ona şöyle dedi. Usta, ben de senin gibi usta bir marangoz olmak istiyorum. Bana öğretir misin? Usta gülümsedi ve çırağa bir sandalye yapmasını söyledi. Çırak tüm çabasını harcayarak sandalyeyi yaptı. Fakat sandalye dengesiz oldu ve kırıldı. Çırak üzgün bir şekilde ustaya dönüp "Usta, neden başaramadım?" diye sordu. Usta çırağı yanına alıp şöyle dedi. Hayatta her şey mükemmel olmayabilir. Hatalar ve eksiklikler bizi daha iyi yapar. Mükemmelliği ararken yol boyunca öğrendiklerimiz daha değerlidir. Çırak ustanın bu sözleri üzerine düşündü ve hatalarından ders çıkararak çalışmaya devam etti. Bir süre sonra usta çırağa tekrar sordu. Hayatta neyin peşindesin, ne arıyorsun? Çırak biraz düşündü ve cevap verdi. Mutluluğu arıyorum usta. İyi bir marangoz olmak ve insanları mutlu etmek istiyorum. Usta çırağı atölyenin dışına çıkararak ona yaşlı bir ağacı gösterdi. Bu ağaç yıllar boyunca rüzgarla, yağmurla ve fırtınalarla mücadele etti. Ama yine de burada, dimdik ayakta. Hayatta mutluluk da böyledir. Zorluklarla karşılaştığında bile içindeki gücü bulmalısın. Mutluluk dışarıda değil, içimizdedir. Çırak, ustanın sözlerinden derinlenmesine etkilendi. Artık sadece iyi bir marangoz olmayı değil, aynı zamanda içsel huzuru bulmayı da amaçladı. Ustanın rehberliğinde hayatının anlamını ve mutluluğunu bulma yolunda ilerledi.